Yapılmış bir mızrak vardı. Ülgen ona seslendi. "Sen göğün sekizinci katında oturacaksın. Ne zaman insanlar korkuya düşse senin ateşin onların yüreğini ısıtacak. Onlara cesaret verecek, savaşa çağıracaksın." Kızagan gökte bir çığlık attı. Bu çığlık o kadar güçlüydü ki dağlar titredi, kötü ruhlar yer altına kaçtı. İnsanların yüreğine ilk kez korkunun yerine yiğitlik doldu. O günden sonra insanlar obalarını korumak için silah yaptı, düşmanla savaştı. Her savaş öncesinde ateş yakıp Kızagan'a dua ettiler. "Ey kızıl yüzlü Kızagan Han, yüreğimizi çelik eyle, bileğimizi kuvvetli eyle." Derler ki, savaş meydanında gökte kızıl bir ışık görünürse Kızagan oradadır. Yiğitlerin ruhunu alıp göğün sekizinci katına götürür. Onları